Selam canlarım, bugün sizlerle bu omuzu vatka detaylı şöyle katlanmış gibi duran elbisemizin ve pelerin kollu diyeceğim ben buna ya. Pelerin kollu elbisemizin kalıbını çıkartıyoruz. Şimdi elbisemiz simetrik bir elbise olduğu için kumaş katına çalışabiliriz. Dolayısıyla temel beden kalıbımı kumaş katına yerleştirdim. Daha sonrasında elbisenin boyunu istediğim kadar uzattım ve omuzdaki detayı yapabilmek için şöyle omuza kadar bir kesik atıp bunu iki, iki buçuk omuz payı kadar, çünkü bu yarıya kadar şuradan şöyle yarıya kadar katlanmıştı. Siz isterseniz tamamen de katlamak isterseniz üç omuz payı kadar genişletin. Daha sonrasında bunu katlayıp bir oluyor mu diye bir bakın. Şimdi bu arada bir dakika. Şimdi ben bunu zaten geçen haftalarda anlatmıştım. Aynı kalıp yine omuzu şu şekilde katlanmış ve omuzunda şöyle bir parça eklenmiş bir ceketimiz vardı hatırlarsanız. Orada bunu zaten detaylı bir şekilde anlatmıştım. Omzun üç katı kadar burada tamamen katlandığı için üç katı kadar net bir sayı verebilmiştim. Orada ortaya kadar katlandığı için iki buçuk üç omuz payı kadar diyelim. Uzatmıştık bunu bu şekilde. Daha sonrasında katladığımda benim şu şeklim ortaya çıkmıştı şöyle. Netle. Bu şekilde bir modelimiz ortaya çıkmıştı. Şimdi tekrardan kalıbımıza dönelim. Burada da aynı mantıkla omzumuzu genişletiyoruz. Sonrasında katlıyoruz ve e, eteğimiz de zaten orayı üç katı kadar genişlettiğimiz için bollaşmış oluyor. Ama etekte daha fazla bolluk isterseniz yine alt tarafı e, omzun üç katı kadar üstü açıyorsunuz ya, alt tarafı birazcık daha fazla açabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde kolumuza gelecek olursak temel kol kalıbını şu şekilde açıp pay verebilmek için iki tane şöyle işaret koydum. Düz boy ipliğini de kesebilirsiniz buradan. Tekrardan düz boy ipliğini koyup e, zaten yerleştireceksiniz. Neyse, sonra kesiyorsun bunu. Omuzu açmadan, omuzdan ayırmadan alta istediğin kadar pay veriyorsun. Daha sonra bilek çizgisinden itibaren aşağıya yirmi yirmi beş santim iniyorsun. Şu şekilde istersen buraya düzletebilirsin. Ben direkt şekli çizdim. Orta kısımdan itibaren aşağıya oval bir şekilde iniyorsun ve kalıbımız hazır olmuş oluyor bu şekilde. Bir dakika. Niye böyle oldu? Kalıbımız böyle hazır olmuş oluyor. Sonra bunu katlayınca buradaki gibi ön taraf, yani tam şu omzun denk geldiği kısım var ya, şurası. Orası yüksekte kalıyor. Arka tarafta kalan kısmını böyle kuyruklu çok güzel bir şekilde oluyor. Kalıbımız bu kadar. Kalıpla ilgili yanlış anlattığımı düşündüğünüz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Veya anlamadığınız, işte burayı niye böyle yaptık, şuradaki çizgiyi niye çizdik vesaire gibi Anlamadığınız kısımlar olursa da onları lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada ekran görüntüsü de alabilirsiniz zaten. Şöyle düz tutayım. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz zaten unutmamak için veya tekrardan açıp benimle birlikte bu kalıbı da hazırlayabilirsiniz. Bu kadar benim bu kalıpla ilgili anlatacaklarım. Daha fazlası için kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada da zaten adım Moda Fatmanur iki tane R ile. Zaten tamamen hem adım hem profil fotoğrafım aynı olduğu için bulmakta zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.